İşlem yapar. Evet. Şimdi bunların hepsi girişte birazcık da bu vadeli kontratın ne olduğunu ve bunun arkasındaki matematiği size anlatmak istiyorum. Biraz önce dediğim gibi vadeli kontrat bir vadede alma ya da satma taahhütü. Bakın hakkı değil, taahhütü. Yani diyorsunuz ki ben Şubat sonunda bin dolar satın alacağım. Ben Şubat sonunda bir endeks satın alacağım. Ee, bu taahhütü veriyorsunuz aslında. Bu kontratı satan kişi de size tam tersi bunu satma taahhütünü veriyor. Ve bu taahhütün verildiği kontratlara biz futures kontratları denir. Şimdi futures kontratlarının şöyle bir özelliği vardır. Burada bir e, şeyi açacağım Paint üzerinden. Aslında bu teminat yapısı bizim ortada borsamız var. Burası V I O P, V olarak yazdım. Burada bir satıcımız var ya da satıcı olsun. Burada da bir alıcı var. Alıcı var. Bu da alıcı. Şimdi ne yapıyorlar bunlar? İkisi de buraya teminat ekliyor. İşte bu bir teminat ekledi, bu bir teminat ekledi. Bu dedi ki e, gene vademiz atıyorum şey olsun, Nisan vade olsun, sıfır dört yirmi beş vade olsun. Tamam mı? sıfır dört yirmi beş vadede bu satmayı taahhüt etti, bu da almayı taahhüt etti. O gün sonuna geldiğimiz zaman piyasadaki fiyat hareketine bakılıyor. Örnek veriyorum size. Altın kontratı olarak bunu düşünelim. Altın kontratında ne diyelim? Örnek veriyorum. iki bin dokuz yüzden satmaya taahhüt etti. iki bin dokuz yüzden satmayı taahhüt etti. Bu alıcı da iki bin dokuz yüzden almayı taahhüt etti. Şimdi bugün piyasa kaçta şu anda? Atıyorum iki bin dokuz yüz onda. iki bin dokuz yüz onda bugünkü piyasanın yeri iki bin dokuz yüz on. Şöyle geri geleyim. iki bin dokuz yüz on. Şimdi piyasa iki bin dokuz yüz ondayken şu anda hangi taraf kârda? Alıcı taraf kârda. Yani çünkü neden? Onun elindeki kontrat iki bin dokuz yüz seviyesinden almayı taahhüt eden bir kontrat. Bu tarafta satma. Piyasada günlük olarak yapılan bir mark to market işlemi oluyor. Buna günlük uzlaşı diyoruz biz. Biraz önce aslında size söylediğim hikayede buydu. Şurada bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz dört görüyorsunuz. Bu iki bin dokuz yüz dört bugünkü kapanıştaki uzlaşma fiyatı. Ve buradan bir mark to market yapılarak aslında, e, tekrardan, e, güne sıfırla başlamışız gibi düşünebilirsiniz. Ne oluyor mark to market sonucunda? Bu alıcının teminatına burada on dolar ekleniyor. Satıcının teminatındansa on dolar siliniyor. on dolar siliniyor burada.
Ve her gün bu işlem yapılıyor aslında. Mark to market işlemi yapılıyor. Ve burada aslında e, sistemin güvenilir olmasını sağlayan şey arada olan işte bu borsa, V I O P. Çünkü taraflardan biri eğer batarsa, diyelim ki battı. Alıcı tarafın yeteri kadar parası yetmedi ve bu taraf battı. İçeride zaten teminatı olduğu için borsa bu satış yapmış kişinin işlemini tamamlıyor. Burada yani alıcı ve satıcı kesinlikle birbirlerini görmüyorlar. Birbirleriyle ilgili hiçbir fikirleri yok. Karşı taraflarında hep borsa var ve bu borsayla işlem yaptıkları için de bu onu aslında güvenilir bir işlem haline getiriyor. Ee, ve biz de buna işte organize piyasa diyoruz. Eğer mesela bu aradan borsayı çıkartırsanız, atıyorum biz Murat Bey'le kendi aramızda bir anlaşma yapacağız. Murat Bey altın üreticisi, altın satmak istiyor. Ben de altın almak istiyorum. Ben de kuyumcuyum. Murat Bey diyor ki e, işte Baha Bey ben size e, Nisan vadede iki bin dokuz yüz dolardan satarım diyor onsunu. Ben de diyorum ki Murat Bey alırım. Tamam. O anda ben battım. Kuyumcuyum. Bir şey oldu. Dükkanıma hırsız girdi ve bu Nisan sonu e, vadeli olarak almayı taahhüt ettiğim altını alamıyorum. Bu durumda ben temerrüte düşmüş olurum. Ve ben temerrüte düştüğüm zaman aslında Murat Bey beni dava etmek zorunda kalır. İşte burada çünkü arada bir borsa yapısı yok. Biz buna da aslında forward kontrat diyoruz. Tamamen iki kişi arasında yapılmış işlemlerdir. Yine matematiği benzer şekilde çalışır ama arada bu sefer karşı taraf riski alırsınız. Karşı taraf riski diyoruz biz buna. Karşı taraf riski alarak işlemi götürmüş olursunuz. V I O P bize bu karşı taraf riskini almadan bu işlemleri yapma imkanı tanıyor. Bunun karşılığında da bizden aslında bir teminat alıyor diyebiliriz. Şimdi bu durumda vadeli işlemin temel özellikleri ne o zaman? Standarttır. Belli vadeleri, belli büyüklükleri vardır. Bakın size tekrar şuradan göstereyim. Mesela Euro dolar kontratı. Bunun direkt spesifikasyonlarına gireriz. Der ki bize, bizim dört digit giderim diyor fiyatta. Ee, bir kontrat size'ım benim bine karşılık gelir. Yani ben burada bir kontrat aldığımda bin euro almış sayılıyorum. Ya da bir kontrat sattığımda bin euro satmış oluyorum. E bu kontratın bir vadesi var. Üzerinde yazıyor zaten Şubat iki bin yirmi beş vade. Ve Şubat iki bin yirmi beş vadede bu kontrat e, sona erecek. Bakın burada last trade diye yazıyor. yirmi sekiz Şubat saat yirmi üç on beşte bu kontratın vadesi dolacak demek.
Ve bunun için bir e, şey var, teminatı var. Bu kadar teminat yatırıcı. Bu standarttır. Standart bir ürün. E, ve bu standart tanımlama üzerinden işlem görür. Ve siz bir e, işlem yapmak istediğinizde bu standart tanımları e, görebilirsiniz. Ya da şeyi açarak da e, Borsa İstanbul'un internet sitesinden de aslında yine bu tanımlamaları e, bakayım bulabilecek miyim? Şurada açıkta olması lazım. Görebilirsiniz. Atıyorum şuraya girdiniz. Burada Borsa İstanbul. Borsa İstanbul V I O P işlemlerine girdiğiniz zaman burada pay piyasası, işte işleyişi, ürünler, bunlarla ilgili işte dayanak varlıklar dediğimiz bunlarla ilgili hepsiyle alakalı aslında e, bilgiyi edinebilirsiniz. Devam ediyorum. E, iki yönlü e, işlemler yapılabilir ve iki tarafa da yükümlülük getirir. Bunu anlattım biraz önce. E, devam ediyorum. Organize piyasaları anlattım. Teminat sistemini biraz önce anlattım. Mark to Market'ın ne olduğunu size anlattım. Ve e, iki tip aslında uzlaşma vardır burada. Biri fiziki teslimattır. Bu dayanak varlığın fiziksel olarak teslim edilmesini içerir direkt. Bu e, işte pamuk kontratları vesaire ya da petrol kontratları fiziki teslimatlı olabilirler. Ama genelde V I O P tarafında kullandığımız teslimat nakit uzlaşıdır. Peki nakit uzlaşı dediğimiz şey nedir? Fiyat farkı üzerine hesaplanan kazanç ya da kaybın taraflar arasında nakit olarak ödenmesidir. Yani biraz önce size günlük mark to market'ı anlatırken şurada bir on dolarlık örnek vermiştim. Diyelim ki aynı işlemi vade sonu geldiğini düşünün ve vadeyi biz kapattık. iki bin dokuz yüz üzerinden anlaşmıştık ve vadeye geldiğimizde iki bin dokuz yüz on. Aslında burada bu altın sözleşmesi olarak konuşmuştuk. Satıcı taraf bu nakit uzlaşılıysa alıcı tarafa herhangi bir e, şey ödemesi yapmaz. Dolar ödemesi yapmaz ya da altını vermez, özür dilerim. Altını teslim etmez. Bu tarafta alıcı da bu aldığı altın karşılığında iki bin dokuz yüz doları vermez. Ne yaparlar ama? Burada iki bin dokuz yüz on dolardan e, işlem geçmişti. E, alıcı taraf burada on dolar kar ettiği için borsa bu tarafa on dolar kar verir. Yani vade sonunda aslında alıcı on dolar kar etmiştir. Satıcı ise on dolar bu işlemden zarar etmiştir. Ama muhtemelen satıcı da belki bunu spot bacağında başka bir işlem yaparak belki bunu hedging amaçlı yaptı. Hedging amaçlı yaptığı için de e, bu zarar da onun hedging zararı olarak e, kaydına girmiştir. Peki şimdi şu matematik konusuna gelelim.
Burası çok önemli. Bunu anlamak çok önemli. Ee, burada eğer kaçırdığım kişiler varsa dikkati dağılanlar lütfen tekrar e, dikkat kesilsinler. Bir vadeli fiyat, şöyle dönüyorum. Spot fiyat çarpı bir artı R, R dediğimiz şey faizdir. Üzeri T zamandır. Yani siz bir vadeli fiyat aldığınız zaman, bir ürünün vadeli, işte altının Nisan vadeli fiyatını aldığınız zaman o spot fiyatı aslında işte kaç gün kaldıysa o T gün kadar ki fonlamasını üzerine eklersiniz. Yani bunu gözünüzde şöyle canlandırın. bin dolar alacaksınız. Şu anda dolar T L kontratı ne kadar? Bakalım şuradan. Dolar T L ne kadar kontratı değil. Dolar T L'nin kendisi e, şu anda otuz altı kırk beş. Bir tane Excel açayım buradan. Excel açtım. Bugün ayın kaçı? yirmi altısı. yirmi altı sıfır iki iki bin yirmi beş. Ve benim spot dolar T L kurum ne kadar? U S D T L'ye, U S D T L'ye. otuz altı kırk beş dedim. Peki ben e, rakamı abartarak söylüyorum. yüz bin dolar satın alacağım. Benim tutarım yüz bin dolar olsun. yüz bin dolar oldu tutarım. Peki ben bu yüz bin doları almak için ne kadar T L'ye ihtiyacım var bu durumda? Çarpı otuz altı yaptığım zaman yaklaşık üç milyon altı yüz kırk beş bin T L'ye ihtiyacım var. Peki bu kadar param var mı benim? Yok. Zaten bu kadar param olmadığını düşünüyorum ve vadede bir borcum var, bunu ödeyeceğim ve hedging amaçlı işlem yapıyorum. Ve vadem de otuz Nisan olsun. sıfır dört iki bin yirmi beş. Şimdi burada e, aradaki gün sayısını hesaplayalım. Gün sayısı da şuradan eksi yirmi altısı dersek yaklaşık altmış üç günmüş. Yani benim bir altmış üç günlük fonlamaya ihtiyacım var. Peki şimdi Türkiye'deki faizler ne orandadır yaklaşık? Kredi çekmek istesek. Düzlüyorum, elli diyorum. yüzde elli. Aslında burada e, ben bu tutarı, bu aldığım doları da mevduat olarak yatırabilirim. Şu anda ona girmiyorum. Mevduat faizinin sıfır olduğunu varsayıyorum ve aslında ben şu anda elimde hiç para yok ve döviz almam lazım. Bankaya gidiyorum ve bankaya diyorum ki banka bana üç milyon altı yüz kırk beş bin T L borç ver ve ben bu borcu sana altmış üç gün sonra geri ödeyeceğim. altmış üç günlük bir fonlama ver bana. Tamam diyor bankada. O zaman bunun için aslında ne kadar bir maliyet oluşuyor? Şöyle hesaplayalım.
Eşittir otuz altı çarpı spot çarpı bir artı yüzde elli dedik faizi. Basit olarak yapacağım. altmış üç gün bölü üç yüz altmış dedim. Yani diyor ki aslında tutarımız yüz bindi yine. Vadedeki fiyatımız da ne olmuş oluyor? Çarpı yüz bin dediğim şu. Banka diyor ki ben sana bu üç milyon altı yüz kırk beş bini veririm. Tamam ama bunu yüzde elli faizden veririm. Ve karşılığında bana vadede üç milyon dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz otuz yedi nokta elli T L ödersin. Ben yüz bin dolar alacaktım. Ve ben yüz bin dolar alacağım için e, ne yapıyorum aslında burada? E, otuz dokuz altmış üç otuz dokuz seviyesinden aslında Nisan vadeli kontrat satın almış oluyorum. İşte o zaman benim spot piyasada gördüğüm otuz altı kırk beş ile şu anda şuradan ekleyeyim tekrar, e, şeyi, kontratı F U S D T R'ye atıyorum. E, kaç olsun? Nisan vadeli kontrat. Baktığım zaman neymiş fiyatı Nisan vadeli kontratın? otuz sekiz elli yedi. Bu otuz altı kırk beş ile otuz sekiz elli yedi arasındaki fark da benim vade farkım olmuş oluyor. Yani V I O P tarafındaki fiyat farkıyla bizim, e, spot fiyat arasındaki farkın oluşmasının sebebi ne bu durumda? E, faiz. Çünkü ben aslında orada bir fonlama kullanıyorum. Peki, diyelim ki şöyle bir şey oldu. Benim bir anda elime bir nakit para geçti. Ve bankaya gittim, dedim ki ben, ben bu borcu kapatmak istiyorum. Örneğin yirmi gün sonra param geldi. Ya ben bu pozisyonu erken kapatmak istiyorum. Ne kadar bir swap maliyeti ödedim? yüz bir bin T L'lik bir swap maliyeti ödedim gibi. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum size. Bunu da şöyle örnek vereyim. Ee, şurada tekrar çizeyim. Bir ürünün vadesi yaklaştıkça şurası T olsun. Şurası da işte, e, ürünün fiyatı olsun atıyorum. U S D T R Y. T R Y. Tamam mı? Ve spot fiyatın sabit gittiğini düşünün. Tamam mı? Yani spot fiyatı hiç değişmiyor. otuz altı kırk beş. otuz altı kırk beş dedik fiyata.
Şurası da kaçtı? otuz sekiz elli yedi miydi? otuz sekiz elli yedi. Eğer spot fiyatın hiç değişmediğini varsayarsak günlük olarak benim e, faiz maliyetim şey olacağı için aslında vadeye kadar böyle bir fiyat hareketi görürüm. Her gün oradan spot şeyden e, swap maliyetinden bir gün azalır. Çünkü her gün bir gün vade kısalır. Her gün bir gün vade kısaldığı için de buradaki şu arada taradığımız kısım swap maliyeti de swap maliyeti yani faiz maliyeti azalır. Azaldıkça da vade yaklaştıkça spot fiyatla vadeli fiyat arasındaki makas daralır. Peki diyelim ki o zaman spekülatif bir işlem yapıyoruz. Spekülatif bir işlem yaptığımız zaman eğer ben vadeye kadar tutacaksam işlemi şunu diyorum net olarak. Evet otuz altı kırk beş ama benim beklentim zaten e, otuz sekiz elli yedinin üzerinde olması. Ve hedging amaçlı da olabilir ve ben bu beklentiyle bunu alıyorum. Fakat eğer böyle bir beklentim yoksa, yani Nisan sonu vadede otuz sekiz elli yedinin üzerinde kapanacağını beklemiyorsam o zaman şunu diyorum ya, bir dakika, buradaki swap maliyeti şu anda çok yüksek, ben bu işleme girmek istemiyorum diyor diyebiliyorum mesela. Ya da yorum olarak şunu söyleyeyim. Diyelim ki trade ediyorsunuz. Trade ettiniz, açtınız pozisyonu, long bir pozisyon ve pozisyonu taşıyorsunuz. Pozisyon taşıdıkça şunu unutmayın. Günlük olarak bir swap maliyeti ödeyeceksiniz. Yani V I O P tarafında long yönlü bir pozisyon açtığınız zaman her gün pozisyonu taşımak size bir e, fonlama maliyeti e, yansıtır ve bu da sizin e, işlemdeki maliyetlerinizden biridir. Ama diyelim ki gün içi trade ediyorsunuz. Gün içinde aldınız, şeye bakayım. E, Dolar T L kontratını açayım şuradan grafiğini. Diyelim ki buradan aldınız. Şuradan bir seviyeden aldınız. Burası hangi seviyeymiş? Yaklaşık işte otuz sekiz elli seviyesi ve otuz sekiz elli seviyesinden bu şu anda saatlik gün içinde şuraya kadar geldi. otuz sekiz elli sekiz ve otuz sekiz elli sekiz seviyesinden sattınız. sekiz kuruş burada karınız var ve burada gün içinde işlemi tamamladığınız için herhangi bir swap maliyeti ödemezsiniz. Tam tersi bir yorumu daha ekleyeyim size. Şu grafiği düşünün. Short yönlü pozisyon açtınız. Yani dediniz ki ben e, Nisan vadeli olarak otuz sekiz elli yediden dolar satacağım.
Burada da aslında şeyiniz ne? Yönünüz short olduğu için aslında burada şunu unutmayın. Viop tarafında açtığınız short bu yönlü pozisyonlarda bu swap maliyeti size çalışır. Yani aslında hani biraz önce şey verdik dedim ya, bir banka kredi veriyor, diğer tarafta bu krediyi alıyor, döviz alıyor. Siz short pozisyon açarak aslında şunu taahhüt etmiş oluyorsunuz. Bir banka gibi, yani bir kredi vermişsiniz gibi karşı tarafa. Ve şunu söylüyor, bunun karşılığında ne elde ediyorsunuz? Günlük olarak swap maliyeti elde ediyorsunuz. Yani günlük olarak ne yapmış oluyorsunuz? O swap maliyeti size yaklaşıyor. Eğer e, siz atıyorum spot hiç hareket etmediğini düşünün. Hiç hareket etmeyen bir spot piyasada burada kar edeceksiniz ve kar ettiğiniz şey de aslında otuz sekiz elli yedi yaklaşık e, işte iki liralık bir karınız olacak dolar başına gibi düşünebilirsiniz. O zaman burada şunu unutmamamız lazım. Bizim aslında iki tane değişkenimiz var vadelilerde. Yani spotta tek değişkenimiz varken vadelilerde iki tane değişkenimiz var. Bu değişkenlerde ne aslında? Bir tanesi e, spot fiyat, ikincisi de faizlerdeki değişim. Yani siz eğer faizlerde artış ya da faizlerde azalış öngörüyorsanız da bir pozisyon açabilirsiniz Viop'ta. Buna, bununla ilgili size şöyle bir örnek göstereceğim. Bu başımıza geldi. Ee, şu BIST otuz kontratı ya da şöyle, şurası BIST otuzun Şubat vadeli kontratı. Bunun üzerine şeyi ekleyeceğim. X U sıfır otuz kontratını ekleyeceğim direkt. Ee, yeni fiyat ölçeği diyorum. Aynı ölçek, şöyle aynı ölçek diyeyim. Burada şeyi göreceksiniz. Şimdi şurada günlük grafiğe geçireyim. Günlük grafikte bunun bakın şu yukarıdaki şeyin fiyatı, BIST'in fiyatı, BIST otuzun fiyatı, şuradaki ise şeyin fiyatı, vadeli kontratın fiyatı. Tamam mı? Burada vadeli kontrat yüzde on dokuz değer kaybederken ve şuraya kadar bakın vadeli kontratla BIST aynı gitmiş fiyat olarak. Tamamen birbirine yakın gidiyorlar. Ama buradan sonra, yani şu dört Kasım'dan sonra ya da şuralardan sonra burada bağlantı biraz kopmuş. Aslında yine aynı hareket var ama aradaki fark açılmış. Yani BIST otuz sadece yüzde dört değer kaybederken e, şey kontratı, e, Şubat vadeli BIST otuz kontratı yüzde on dokuz değer kaybetmiş.
Bunun sebebi ne? Çünkü burada Merkez Bankası'nın, bakın şurada işaretledim. Ee, şöyle geri geleyim. Bunu şey yapayım, bir süze geleyim. Şurası e, nerede? Günlük grafiğe dönüyorum tekrar. Şu seviyeler, bakın şurası Merkez Bankası'nın faiz indirim sinyali verdiği gün. Burada Merkez Bankası toplantısı oldu. Şöyle büyüteyim şurayı. Ve burada Merkez Bankası faiz indirim sinyalini verdikten sonra piyasada faizlerin düşeceği beklentisi oluştu. Ve piyasada faizlerin düşeceği beklentisi oluşunca e, fiyatlamadaki R dediğimiz faiz katsayısı aşağı doğru geldi. Yani ben biraz önce altmış üç diyordum. Short pozisyon açtığımı düşünün. Short pozisyon olarak yüzde elliden diyordum. Fakat faizler yüzde otuz beşe geriledi. Abartıyorum rakamı. Bir anda yüzde elli iken aslında ben burada üç yüz on sekiz bin T L'lik bir swap maliyeti varken, bir kar varken burada ve ben e, otuz beşe indiği zaman da bunun işte iki yüz yirmi bin gibi bir rakama düştüğünü, yani oradaki aslında otuz dokuzlu değerin otuz sekiz küsüre geldiğini görüyorum. İşte biraz önce gösterdiğim örnekte aslında ben burada e, faizlerin düşeceği beklentisiyle aslında bir e, kontratta short pozisyon yine açabilirim. Çünkü buradaki hareketten de böylelikle faydalanmış oluyorum. Ve hani şunu da bunu altını çizerek söyleyeyim. Fiyatı takip ederken işte borsa yükseliyor, niye vadeli kontrat düşüyor? Ya da tam tersi borsa düşüyor ama niye vadeli kontratlarda herhangi bir şey olmuyor dediğimiz noktada burada aklınıza şu gelsin: faizler. Faizler tarafında demek ki bir hareket var ve e, bu swap maliyeti artıyor ya da azalıyor. Bundan kaynaklı olarak birebir spot piyasayla ilgili bir değişim yok. Ama eğer faiz parametresinde herhangi bir değişiklik olmazsa biraz önceki örnekte gösterdiğimiz gibi bunu tekrar e, şeye alayım. Açayım o örneği. Şuradan tekrar ekleyeyim. Şurası bakın şey e, BIST otuz vadeli kontratı. Şuraya tekrar şeyi ekliyorum. BIST otuzu ekliyorum. X U sıfır otuz sıfır otuz. Aynı ölçekte ya da şöyle yapayım. Yeni fiyat ölçeği diyeyim. Şuradan şeyi de görürüz belki. Ee, hareketi de görürüz. Bakın şurada dediğim gibi şuraya kadar eşit gidiyor. Aynı gidiyor. Ama şurada ilişki kopmaya başlıyor. İşte bu ilişkinin kopmasının sebebi burada faiz indirim beklentisiyle piyasadaki swap maliyetlerin aslında ellilerden gerçekten otuzlu seviyelere doğru, otuz beşli seviyelere doğru gerilemesi.
Yani e, trade etme amaçlı işlem yapıyorsanız e, tabii ki şeye bakın. Yani biz seviyeleri belirlerken şeylere bakıyoruz. E, siz söyleyin. E, borsadaki fiyat hareketlerine bakıyoruz. Ama e, buna bakarken aynı zamanda faiz beklentisinden ya da faizlerdeki değişimden kaynaklı olarak e, direkt kontratın kendine de bakın. Yani kontratın kendini baz alarak bir strateji oluşturun.